İyi iş usta. Biraz daha acele etmelisin Somurtkan. Herkesin gerisindesin.
Gözlüklüden nefret ediyorum.
Güçlü Şirin, sen orada ne yaptığını sanıyorsun ha? Bekle, oraya geliyorum. Bunun farkında mısın bilmiyorum ama kesmen gereken dalın ters tarafında oturuyorsun sen. Kesmeden önce bir düşün bakalım. O dal kesildiği zaman ne olacak ha? Dalın diğer tarafına oturmalısın, tamam mı?
Yani böyle mi?
Evet. Şimdi rahat rahat dalı kesmeye başlayabilirsin. Seni kurtardığım için çok şanslısın, bunu unutma.
Keseceğimden şüphen olmasın.
Umarım bundan sonra daha dikkatli olursun. Ha? Aa, dikkat et! İşte böyle. O kütükleri bir araya getirin ama gergin olduklarından emin olun ha. Unutmayın, bir keresinde başımıza korkunç bir kaza gelmişti. Tembel Şirin! Herkes çalışırken senin burada uyuman çok ayıp. Bunu Şirin Baba'ya söyleyeceğim ve bundan hiç hoşlanmayacak ha. Şirin Baba, sana ihtiyacım olduğunda neredesin ha?
Bir tutam mandrake kökünü ekleyince hazır olacak. E işte, bakalım yeni gübremiz işe yarıyor mu? Haydi tembel papatya. Ha, işte büyüyor, işte böyle. Başardım! Çiçek büyüsünü buldum. Oh, tanrım, neler oluyor? Bir, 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 bir hata yapmış olmalıyım. Evet, kertenkeleyi çok eklemişim ha? Aa! Şirin yiyen bir bitki. Ay, se, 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 seni sulayan bir eli ısırır mısın? Al, bunu ısır olur mu?
Hey! Çek şu dallarını üstümden. Ah! Ay ay! İmdat! İmdat!
Aa, Şirin Baba bağırıyor. Hı hı. Ha, Şirin Baba.
Şirin Baba.
Çabuk olun! Çabuk olun! Ne, ne, nefes, nefes alamıyorum!
Bırak Şirin Baba'yı, aptal papatya, sana yumruk atarım ha. Hı, hı, hım, hım. Hım, hım. Ay.
İmdat.
Güçlü Şirin, olayı kökünden halletmelisin.
Tamam Şirin Baba. Hop, o, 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 o. Hı.
Au.
İyi misin Şirin Baba?
Evet ama yeni keşfettiğim bu gübre çok tehlikeli. Bu yüzden onu değiştiremem. Ormanın arkasındaki çöle götürün ve onu gömün.
Tamam Şirin Baba. Gidelim tembel. Çöle kadar daha çok yolumuz var ha.
Çok yoruldum. Ayaklarım yoruldu ve bu kürek de giderek ağırlaşıyor. Biraz dinlenemez miyiz? Hey, şuraya bak.
Bir uçurum. E, ne olmuş?
Çölden çok daha yakın.
Evet. Dur bir dakika. Şirin Baba onu yer altına gömmemizi söyledi.
Ama neresi buradan daha derin olabilir ki?
Şey... Hmm, haklısın tembel. Gidiyor.
İyi atıştı.
Oh! Artık başımıza bela filan açamaz.
Evet. Uyumak için köye tam vaktinde gidiyoruz. Aa, bu korkunç. O kadar suçlu hissediyorum ki uyuyamıyorum bile. Belki de güçlü haklıydı. Şirin Baba'nın dediği gibi o gübreyi çöle gömmeliydik. Be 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 belki güçlü ne yapılacağını biliyordur. Ne, ne neydi o? Ne, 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 neler oluyor? Eve, eve gitsem iyi olur. Ne, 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 ne oluyor? Kim var orada?
Hey, güzellik uykumu kim bozuyor?
Bu gürültü de ne?
Gürültüden nefret ederim.
Hayır, benim trompetim değil.
Ah tanrım, bütün şirinler iyi mi?
Ay Şirin Baba, geceleri olan gürültünün ertesi gün sizi etkileyeceğini düşünüyorum ve...
Bu kargaşa da ne? Şirinlerden birine bir şey mi oldu?
Benim Şirin Baba, bir kanat sesi duydum. Arkasından da büyük bir gölge gördüm ve son olarak bir acayip ses geldi. Oh.
Acayip bir ses mi? Hmm.
Şirin Baba, Şirin Baba, biri ambarı dağıtmış. Bütün yiyecekler çalınmış Şirin Baba.
Ambara mı?
Aa, böyle bir şeyi kim yapabilir?
Ay Şirin Baba, gelin şuna bir bak.
Bir kuşun izleri bunlar.
O kuş gerçek bir canavar olmalı.
Aa. Ya demek bütün yiyeceğimizi de dev kuş yemiş ha.
Bütün o fındıklar, mısırlar ve kuru yemişler. Ve bütün o tatlı şekerler. Oh.
Şirinler aşkına köprüyü de yıkmamış olduğunu umarım. Yoksa nehri geçmeyi başarıp yiyecek bulamayız.
Oh. Oh.
Hepiniz benimle köprüyü kontrol etmeye geliyorsunuz.
Köprülerden nefret ederim.
Evet, her şey gayet normal görünüyor.
O halde yiyecek bulmaya gitsek iyi olur değil mi Şirin Baba?
Ay, canavar kuş!
Ama nereden geldi?
Canavar kuşlardan nefret ederim.
Dikkat edin, işte gene geliyor.
Aa, köprümüzü yıkıyor.
Aa, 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 düşmekten nefret ediyorum.
Hadi şirinler, doğru köye gidiyoruz. Dikkat edin.
Ay, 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 ay.
Aa, aa, aa.
Bu taraftan gizli bir yer biliyorum.
Hmm, gel hadi bakalım aptal koca kuş seni, gel bakayım gel. Oh.
Ben karanlıktan da nefret ederim.
Aa, burası çok korkunç. Ne yapacağız Şirin Baba? Söylesene.
O dev kuştan henüz kurtulamadık. Beni izleyin.
Çok akıllısın Şirin Baba. Sen yanındayken hiç korkmuyorum. Hiç hiç korkmuyorum. Ay, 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 İmdat!
Bütün şirinler toplantı yerine. Sizi büyük bir tehlikede olduğumuzu söylemek için buraya çağırdım. Kendinizi bu şirin yiyen dev canavardan korumak için bir şeyler yapmalıyız.
E, Şirin yiyen, e, şirin yiyen kuşlardan nefret ederim.
Şirin yiyen mi? He. Bu kuş laboratuvarımda bana saldıran bitkiyi hatırlattı doğrusu.
Sana onu çöle gömmemiz gerektiğini söylemiştim.
Evet ama sen...
Güçlü, tembel.
Hı? Evet Şirin Baba.
Evet Şirin Baba.
Acaba size söylediğim gibi o gübreyi çöle gömdünüz mü?
Şey yani tembel yani ben yani orada çöl yani uçurum.
Onu bir uçuruma attık Şirin Baba.
Uçuruma mı? Bu kadar önemli bir konuda emirlerime nasıl karşı gelirsiniz?
Kimse Şirin Baba'nın emirlerine karşı gelmemelidir. Çünkü bunun sonuçları...
He?
Saklanın!
Ay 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 ay.
Ha, Şirin Baba'nın emirlerine karşı gelince ne olduğunu gördünüz mü? Ha? Sizin yüzünüzden başımıza ne büyük bir bela geldi görün bakalım. Ay.
İşte bakalım o azgın kuş bu kapıdan nasıl geçecek? Şey, kapıdan geçemeyeceğini biliyordum.
Aa, nefret ediyorum.
Hey azgın kuş! Burada senin için bir hediyem var. <laughs> Hey! Bunu benim hediyeme yapamazsın, tamam mı? Hiç komik değildi.
Ormandaki sığınağa gidelim, çabuk olun.
Aa, aa.
İşte güvenli bir yer.
Beni izleyin, güvende olabileceğimiz bir yer biliyorum.
Gel bakalım kuş beyinli kuş seni.
Azgın kuş gidiyor Şirin Baba.
Güzel. Şimdi diğerlerini de yanımıza çağırmalıyız. Bir, iki, üç. Bağırın!
Oo,
Şirinler!
Ha?
Hı?
Ah, bu sadece tüylü.
Şirinler aşkına tüylü bize yardım edebilir. İşte, iyi şanslar tüylü. Ve azgın kuşa dikkat et.
Aa, azgın kuşu görebiliyor musun Şirine?
Azgın kuştan nefret ediyorum.
Hayır ama...
Ay, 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 o, o neydi?
Azgın, azgın kuş, bunu hissedebiliyorum, hissedebiliyorum.
Kalbinde mi?
<laughs> Gerçekten korkmuyorum. Aslında hiçbir şey beni korkutamaz. Ben, ben çok... Ha, ha... Azgın kuş! Azgın kuş!
Aa, Ama bu tüylü.
Azgın... Tüylü mü?
Ama aa, o yazı da ne? Şirinler eski kuleye gelin.
Ha, tabii ki ben onun tüylü olduğunu biliyordum aslında ve...
Şirin Baba göndermiş olmalı. Diğerlerini de bulmalıyız. Şirinler!
Ne oldu Şirine?
Şirin Baba nerede?
Şirine.
Eski kulede. Gidelim hadi.
Kulelerden de nefret ederim.
Şirin Baba, işte geliyorlar.
Ama gelen biri daha var.
Azgın kuş.
Ay, hiç şansları yok.
Aa, canınızı kurtarın.
Aa.
Lütfen aceleci olmayın Bay Azgın Kuş. Bir, bir, bir hata yapabilirsiniz. Çok büyük bir hata.
Zavallı Şirin.
Aferin sana tüylü.
Eğlenceyi bırakın. Bu azgın kuştan kurtulmanın bir yolunu düşünmeliyiz.
Bir fikrim var Şirin Baba. Şu eski topu onarabiliriz ve...
Ha, Şirinler aşkına hiç de fena fikir değil.
Hey.
İşte geliyor.
Heh. Ne, nerede, kim, ne zaman, ne olmuş?
İşte böyle. Hazır. Nişan al. Ateş! Ateş!
Ya hayır hayır Sakar, bu taş çok küçük. Şirin Baba daha büyük taşlar kullanmamızı söyledi. Hem Şirin Baba dedi ki...
Ateş!
Seni Şirin Baba'ya söyleyeceğim güçlü.
Başka bir şeyler düşünmek zorundayız. Ha. Ya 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 bu olmaz. Olmaz. Buldu. Hmm, hayır hayır bu daha iyi değil. Ha, buldum.
He, buldu.
Tembel, güçlü. O iksiri tam olarak nereye attığınızı hatırlıyor musunuz?
Tabii Şirin Baba.
Güzel. Beni oraya götürün. Hava karardıktan sonra gideceğiz.
Ay çok dikkatli olun Şirin Baba.
Azgın kuş şafakta uyanmadan önce geri dönmeliyiz. Hey, hey, hey. Daha çok var mı?
Pek fazla değil.
Daha çok var mı?
Pek fazla değil.
Daha çok var mı?
Pek fazla.
Aa, şişe ancak yarıya kadar düşmüş Şirin Baba.
Ha, işe başlayalım. Yakında şafak sökecek.
İksir orada duruyor Şirin Baba.
Hmm, yeterince kalmış.
Onunla ne yapacaksın Şirin Baba?
Bunda kullandığım malzemelerin tersini kullanacak ve azgın kuşu normale çevireceğim. Tabii umarım.
Başarabileceğimizi sanmıyorum Şirin Baba.
Evet, şafak söküyor.
Daha hızlı koşun. Ay, neredeyse geldik. Başaracağız. Başaramayacağız.
Aa, sanırım bu defa işimiz bitti.
Olaya bir de diğer açıdan bak tembel, sonsuza dek uyuyacaksın. Oo!
Bu kovalamaca beni çok yordu.
Şirinler kapıyı açın.
Gelin gelin. Ha, gelin evet hadi.
Ah, ay. Ay bu kadar yorulduğumu hiç hatırlamıyorum ama.
Evet, tam bir ay uyuyacağım.
Evet, azgın kuş için o küçük sürprizi hazırladın mı?
Hazır Şirin Baba.
O halde ben bu iksiri hazırlarken siz de onu oyalayın, tamam mı?
İşte geliyor.
Hazır. Ateş!
Yuhu, başardık.
O azgın kuşun düşüşü. Aha, yaşasın.
Bu çirkin azgın kuşu şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Onu yaptığım bu yeni iksirle besleyeceğim. Dua edin şirinler, güçlü. Sana söylediğimde azgın kuşa sıkı bir tekme atacaksın, tamam mı? Obur gagasını gevşet. Hazır. Tekmele güçlü.
Ha, hey. Hey. Hey, hey. Ha? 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 Ne? Kim? Ne zaman? Niçin? Neden? Ha? Evet, evet, evet. Seni duydum. Git başka birini rahatsız et, tamam mı?
Şirin Baba iksiri tersine çevirdi ve azgın kuşu normal boyutuna getirdi böylece. Tabii ki çok zekice bir fikirdi bu. Bundan sonra o azgın kuş başımızı ağrıtamayacak ve... Au! Bir gün bunu sana ödeteceğimin farkında değil misin sen ha?